Ve bugün taşınıyoruz kendi evimize.
Kendi evimize.
Çok hoşdur. Ama bana ne? Bana ne?
Bunlar eşyalarımız. Göçebe hayattan. Biraz arkadaşlarımız da bugün ya da yarın onları da alacağız. Yeni hayat başlıyor.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Yeni evimiz çok yakın aslında buraya. Yürüyerek yarım saat falan. Metroyla 7 dakika. 10 diyecektim ama 7 dakika. Buradan da eski sokağımız.
Buradan yeni evimize metroyla mı?
Metroyla mı? Evet, metroyla 7 dakika.
15
15 mi? 15'miş.
7.
Burası Soho'ydu. Burayı çok seviyorduk ama ev kötüydü.
Belki
Vallahi çok heyecanlıyız. Yolda gidiyor şimdi. Uber geldi. Bütün eşyalar arkada böyle. Deniko hepsini yerleştirdi. Ondan sonra 10 dakika sonra ineceğiz. Bir sürü paketimiz var. Allah'tan eşyalarımız kendisi geldi. Böyle. Biraz şöyle bakın.
Watching a wedding. She's sitting with you, her eyes are on the door.
An itibariyle binamıza geldik. Ay çok garip ya yani. Yıllar sonra gerçekten bir evimizin olması çok enteresan. Böyle. Ben bir yerde ama nerede bilmiyorum. Deni buldum ve artık yukarı doğru çıkıyoruz. Ben acayip heyecanlıyım çünkü bu bizim imzaladığımız ilk evimiz ve maceraya hazırız. Hadi. Bravo kocam, bravo, bravo kocam.
Kocalık zor. Kocalık zor.
Bir sürü şeyler aldık. Uçtuk güzel. Oo. Süper. Her ne kadar siparişleri ben vermiş olsam da kutuları açarken falan böyle bayağı mutlu oluyordum. Çünkü bu bizim ilk evimiz ve ilk eşyalarımız. O yüzden size de birkaç şimdi değişik bir şeyler göstereceğim. Şimdi ev için aldığım en değerli şeylerden gösteriyorum. Bu buharlı yer silme şeyi. Bunun başlıkları var. Ondan sonra o başlıklarla beraber böyle her tarafı buharla silebiliyorsunuz. Bu taharet musluğu. <laughs> Klozete takılıyor. Ondan sonra çünkü Amerika'da çoğu evde taharet musluğu olmadığı için böyle bunun şu şeylerinden sıcak ve soğuk olarak yapabiliyoruz. Bence çok muhteşem bir şey. Sonra bunu aldım. Bu da kullan at tuvalet fırçası. Bunun böyle başlıkları var. Hemen onlara bakayım. Şunun içinde böyle başlıkları var, süngerli ve ilaçlı. Bunu böyle buna takıyorsun, kullanıyorsun. O eriyor böyle içine fırçalı. Muhteşem bir şey yani. Şu şekilde. Çok iyi. Çok çok iyi. Ve bu da ne biliyor musunuz? Yün toplar. Bu yün toplar şey yerine kullanılıyor. Yumuşatıcı. Ve böyle tiftik tiftik olmasını engelliyor. Benim için değişik olan bir şeyler belki Türkiye'de vardır ama ben bilmiyordum daha önce. Hatta en nefret ettiğim şey yani tuvalet fırçası. Tuvalet fırçası, tuvalet fırçası. Yani nefretlik bir şey gerçekten.
Pislik. Ben seni sevmiyorum. Ay, ne biçim pislik.
Benim favorilerim.
Tabii ki bu ve de o kullanat. Birlikte tabii ki. Burada da Denko iş yapmak zorunda. Bugün kaç tane kutu açtım gerçekten bilmiyorum. Sayısız kutu geldi gitti. Ve daha birinci gündeyiz. Tabii ki evin en önemli eksiği olacağı için bu açacak. Yani bira ve şarap açacağı bir evin mihenk taşı olmazsa olmaz değil. İlk aldığımız şeylerden biri bu olmuş. Allah!
Al kırdım kırdım. Al.
Irina da burada bize yardım ediyor bugün. Böyle. Dan geldi şimdi. Oy. Neredesin Dan? Ha, burada.
Karşıdan.
Woohoo! Koltuğumuz geliyor. Thanks Irina. Böyle. Ondan sonra şimdi koltuklarımız geliyor. Ne yapıyorsun? Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım. Heyecanlıyım.
Çok heyecanlı.
Really? You're gonna record me doing this right now?
Of course. That's a part of the process. Ve Irina da bir Türk dizisi hayranı çıktı. Who do you like?
Neslihan, yes, Neslihan.
Neslihan? Okay. Süleyman. You like Burak Özçivit?
<laughs> Yeah.
Neslihan.
Neslihan, yeah.
Who else?
Well, I don't know. <laughs>
Meryem Uzerli? Meryem Uzerli?
Ah, yeah.
Hürrem?
Yeah.
Güzel.
Canım ülkemi dizilerle andıktan sonra hemen mağazaya inip bir şeyler almamız lazımdı. Evin en temel ihtiyacı mum unutmuşuz. Hemen onu almamız lazım. Sonra geri kalan paketleri alıp yukarı çıkıyoruz. Temizlik. Bizden önce kim kullandı bilmiyoruz. Irina burayı temizliyor. Bayağı komple temiz. Uuu, ne kadar güzel, ne kadar güzel. Bunlar ayakkabı kutuları. Öyle.
İnşaat zorundayım.
<laughs> Ben de hızlıca yerime döndüm ve paket açılışına devam ediyorum.
Açtım gördüğünüz gibi.
Göstereyim. Tabaklarımız da. Hazır mısınız?
İnşallah kötü bir şey çıkmaz. Hadi hadi hadi.
Aa, bu o kadar cappuccino çıkmadı aslında. Normalde böyle bayağı cappuccino'ydu ama.
Biliyordum böyle olacağını.
Neyse, fotoğraftan biraz farklı çıksa da moral bozmak yok. Yine de sevdim. İade etmeyeceğim. Bu arada Irina işlerini tamamlayıp gitti. Biz de bayağı acıktık artık, yemek zamanı. Sonra yavaş yavaş gün sonuna da geleceğiz artık. Evet. Koltuklarımızı kirletmek istemediğimiz için. Böyle
Afiyet olsun canım.
Nasıl? <laughs> Nemrud'un kızı yandırdı bizi.
Çattı sillesini felek misali.
Ocağım söndü nasıl beladır.
Do you remember the time that we went to, I don't know, Sıra Gecesi, but I don't remember where was it. Sıra Gecesi'ne gitmiştik dedenle beraber.
Urfa mı? Urfa'da mıydı? Mıydı?
Sanırım Urfa'daydı. Nasıl halay çekmiştin ama?
Oh, çok harika.
<laughs>
Biz çok iyi çektik ya.
Çok çok iyi. Do you want to try?
Sen ilk lokma al.
Balsamic red.
Sen.
Aldım ben ilk lokmayı.
Tamam.
Ama sen hep bana veriyorsun ilk lokmayı.
Olsun.
Only you.
Ben mi?
Nasılmış?
Good. Ben her zaman, her yemekte, her içecekte ilk lokmayı duyduğumu mutlaka bana verir. Canım benim.
Çünkü seni çok seviyorum.
Hani seni. Öyle. Daha çok işimiz var. Ne söylemek istersin yeni evle ilgili?
Hı?
Ne söylemek istersin evle ilgili?
Herkese merhabalar.
Dedi ne dedi?
Hayır, evle ilgili. The house, your feelings.
İnanılmaz. Çok harika. Manzaramız harika. Hem de penceredeki manzaralar harika.
<laughs> Anlamadım ilk.
Tatlı.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
İlk anlamadım.
Tatlı, büyük.
Çok burada devam ediyoruz. Burada böyle bardaklar aldım. Su bardağı. Böyle. Ben çok tatlı, bir daha göstereyim. Gece sonunda son 3-5 şeyi de hallettikten sonra artık kutlama zamanıydı.
Aynen. Kutlama zamanı.
Taşınmamızın birinci günü tam olarak işte böyle geçti. Daha yapacak çok şey var. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.